Arkadaşlar yeni bir seriye başlayacağız. Bir sürü seri çekeceğiz artık. Ve günde iki video atacağım. Buna çok sevinmişsin olabilirsiniz. Günde iki video gelecek. Saatlerini ben bilemem. Günde iki video atacağım ve yeni bir seriye başlayacağız. Arkadaşlar bu gemide hayattan sıkıldığınızı biliyorum arkadaşlar. Biliyorum daha doğrusu. Hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada dediklerimi ihmal etmeyin. Abone sayımızı birilerine paylaşırsanız sevineyim. on dört aboneye çıktık. on dört abone yapan kişi bizi biz, bizim kanalımızın en iyi bir üyesi. Ve birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu aboneleri yapan kişiler de öyle arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar, ay, benim kanalıma abone oldunuz örneğin arkadaşlar bakın. Şöyle arkadaşlar. Örneğin bu benim kan Arkadaşlar örneğin bu benim kanalım. Buraya gelip böyle abone oldunuz. Sonra çıktınız, gittiniz arkadaşlar. Yarın bildirim gelmedi. Yapmanız gereken gelip buradan tümünü işaretlemek. Size bildirim gelecektir. Şimdilik ben yoku işaretleyeceğim. Çünkü abonelikten çıkacağım abi arkadaşlar. Benim başka kanallarla işim olmaz. Arkadaşlar iki video gelecek. Bunu unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.